Allah hakkını haksızlık yapandan çatır çatır alacak. Bakın, zulme uğrayanın hakkını araması da bir sünnet. Efendimiz Aleyhisselam'ın gerek fiili olarak gerek dualarla, hatta beddualarla hakkını aramak için gayret ettiğini görüyoruz. Mudar kabilesi Efendimiz Aleyhisselam'a gelip birkaç kişiyi bize verdi, onlar bize muallim olsun demişlerdi. Efendimiz Aleyhisselam da birkaç sahabe efendimizi görevlendirmişti. Fakat bu kabile yolda o sahabe efendilerimizi şehit etti. Haber Efendimiz'e ulaştığında Efendimiz Aleyhisselam bir ay aralıksız Allah'ım Mudar kabilesini kahreyle diye bedduada bulundu. Zulme öylece sessiz kalmak, sadece mazlumun yanında olmak yetmez. Zalimin karşısında da bulunmak gerekir. Gerek fiiliyatla, gerek bedduayla. Allah'ım bugün kardeşlerimize bunları yapanları kahreyle demek de bir imandır. Ve Ya Rabbi görüyorsun ki ne haldeyiz. Bizim hakkımızı onlardan al. Çünkü sen bize kendini tanıttığın üzere müntakimsin. İntikam alırsın. Sadece rahmet etmezsin. Adaleti sağlayacak, haksızlığa uğramışların hakkını alacak intikamı da sen yapar, intikamımızı da alırsın. O halde biz senden bunu istiyoruz ve biz de üzerimize düşecek şekilde nasıl düşmanımız kuvvetlendiyse kuvvet kazanmak istiyoruz. Ticari alanda, dijital alanda, maddi anlamda. Dolayısıyla Fetih Suresi 29. ayete de mazhar olmak istiyoruz. O müminler ki kendi aralarında yumuşak huylu, birbirlerine güzel davranırken düşmana karşı sert ve çetindirler.